Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Geometry Dash'la, pardon Red Ball dörtte, ay pardon satrançta satranç oynayacağız. Hadi bakalım videoya geçelim. Arkadaşlar bugün bugün biraz dertli oynuyorum bu satrançı. Çünkü satrançta pek çalışmam. Ben bunu yedi indirdim arkadaşlar. Bu arada oyunlarımı videonun başında yanlış söylediğim için çok özür dilerim. Şimdi buradan çıkıyorsunuz. Bilgisayar oyna. Arkadaşlar eğer burada böyle paranız yoksa başka bir şeyler alabilirsiniz. Mesela bu. Bunları ben şahmat olmuştum arkadaşlar. Özür dilerim. Peki oynadığım nerede? Bakalım. Ben aslında bir tarafta oynamamıştım. Ama hangi tarafta oynamadığımı siz biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu oyun maalesef reklamda olduğu için özür dilerim. Bu oyun maalesef reklamda. Arka, evet arkadaşlar yeni tura başladık. Beyaz olanlar tamam, biz başlıyoruz. Gel. Benim bir planım var arkadaşlar. Çakallara bak. Of. Arkadaşlar bu adam iyi oynadığı için biraz sıkıntımız var. Bu adam iyi oynuyor. Tek sıkıntımız o. Neyin kafasını yaşıyor? Şunu şöyle. Atımla. Atımla alabilirdi. Atıyla alabilirdi. Harbi atıyla alabilirdi. Tap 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 tap. Oğlum lan. Arkadaşlar piyonumu alabilirdi de. Ben şuradan bir vezir alayım arkadaş. Olsun bir vezirimiz. Arkadaşlar bunda iki üç tane alabiliyorsunuz. Serbest bu oyun. Bu oyunumuz serbest arkadaşlar. Arkadaşlar bu beni kandırmaz. Şu an beni kandıramadığı için ben onu kandırıyorum. Hayda. Oğlum kaleyle alabilirdin ya. Vallahi kaleyle alabilirdin.
E, yedim ben de iyi mi? Yuh. He, şimdi ye. Oo, onu şöyle şöyle oynayalım. Arkadaşlar bu beni sıkıştırıyor. Evet arkadaşlar bu beni sıkıştırdı. Yeni tura geçelim. Altın bitsin. Evet arkadaşlar yeni turda diğer takım. Şunu alalım. Sana ah. Hop biz de sesini alırız abicim. Buna düşünmediniz hiç yani. Ben hiç onu öyle oynamam var ya. Hiç onu öyle oynamak istemem. Oğlum ya hiç düşünmedim onu. Ama olsun. Hoppala. Üf. Olsun. Bende de piyon var. Hop şöyle inelim. Hop şöyle inelim. Hop böyle inelim. Şunu şöyle kaçalım. Arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Arkadaşlar benim bir tap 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 tap. Kedi kaçacakmış. Ya içi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu çok zor oynuyor. Bu arada ben bunu oynayamam. Bu çok zor. Abicim bu çok zor oynuyor ya. Keşke ben de bu kadar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.